elli bir yaşında kadın hasta zaman zaman olan hafif ve dinlenmekle geçen gerilim tipi baş ağrısı şikayetiyle başvuruyor. Öyküsünden altı çocuğu olduğu ve hepsinin de işinde gücünde olduğu öğreniliyor. Değerlendirmeyi yapan hekim organik bir patolojiyi atlamamak adına hastaya hipofiz M R çekiyor ve aşağıdaki görüntüler elde ediliyor. Yukarıdaki M R raporunda sella içinde hücre topluluğuna ait sinyal alınamadığı rapor ediliyor. Bu hastada en olası tanı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, burada en olası tanımız Empty Sella sendromudur. Nasıl gelişir Empty Sella? Hadi gel beraber konuşalım. Bakın, normalde hipofiz bezi ile sella turcica arasında B O S bulunmaz. Ama herhangi bir sebepten dolayı eğer bu aralığa beyin omurilik sıvısı geçerse buna Empty Sella sendromu adı veriyoruz. Peki bu vakada buna sebep olabilecek bir risk faktörü var mı? Evet var. Hangisi? Kadının multiple gebelik geçirmiş olması. Multiple gebeliklerde Empty Sella sendromu gelişebilir. Neden oluyor? Gel mantığına bakalım. Bakın, bu bir hipofiz bezi. Bu normal boyutları olsun. Bu kadın gebe kaldığında hipofiz bezinin boyutu artar. Doğum sonrası tekrardan eski haline gelir. İşte kadın multiple gebelikler geçirdikçe hipofiz boyutları bir artar bir azalır, bir artar bir azalır. E haliyle araya beyin omurilik sıvısı girebilir. İşte multiple gebelik Empty Sella sendromu için risk faktörüdür. Peki başka bir risk faktörü var mı Empty Sella için? Evet var. Bilmeni istediğim idiopatik intrakraniyal hipertansiyon. İdiopatik intrakraniyal hipertansiyonda da beyin omurilik sıvı basıncı artmıştır. Bu basınç çok arttığı için bir miktar B O S hipofiz ile sella turcica arasına kaçabilir. O zaman iki tane önemli risk faktörü öğrendik Empty Sella için. Bir, multiple gebelik. İki, idiopatik intrakraniyal hipertansiyon. Her ikisinde de Empty Sella sendromu gelişme riski artmıştır. Diğer seçeneklere bakalım. Bu soruda doğru cevap kraniofaringioma olamaz. Neden? Çünkü kraniofaringioma olabilmesi için intrasellar veya suprasellar kalsifikasyondan bahsetmesi gerekir. Kraniofaringioma sorusunun kilit anahtarı kalsifikasyondur. beş yıldız. Bunun dışında hem hipo hem de hipertermi yapan hastalıkta, yani poikilotermi yapan hastalıkta kraniofaringiomadır. Bu yönüyle de sorulabilir. Bunlar ifade edilmediği için cevap B seçeneği olamaz. Cevap Sheehan sendromu da olamaz. Neden? Çünkü Sheehan sendromunda postpartum dönemde laktasyon kaybına uğramış bir kadından bahsetmesi gerekir. Postpartum laktasyon yokluğu ve postpartum dönemde adetleri yeniden başlayamaması Sheehan sendromunun en kilit ifadeleridir. Peki Sheehan sendromunda ne oluyor? Gel onu konuşalım. Bakın, Sheehan sendromu ön hipofiz iskemisinin en sık sebebidir. Normalde gebelik boyunca hipofiz boyutları artar. E haliyle bu ne demektir? Hipofizin oksijen ihtiyacında da artış demektir. İşte postpartum dönemde bir kanama olursa hipofiz bezinin artmış oksijen ihtiyacı karşılanamaz ve hipofizer yetmezlik gelişir. Bu hipofizer yetmezlikten dolayı da prolaktin sentez edilemez. Postpartum dönemde laktasyon olmaz.
Aynı zamanda F S H ve L H da sentez edilemez. Haliyle postpartum dönemde bu kadının adetleri başlamaz. İşte doğum sonrası emziremeyen ve adet göremeyen kadın eşittir Sheehan sendromu. Hipofizer apopleksi ne demektir? Hipofizer apopleksi ise hipofiz içine kanama demektir. Genellikle apoplekside makro bir adenom vardır ve bu adenomun kanaması sonrasında ani gelişen görme bozukluğu artı ani şiddetli baş ağrısı. Bak ikisinde de ani kelimesini kullandım. Yani hipofizer apopleksi nasıl bir olaydır? Akut bir olaydır. Böyle bir ifade de tarif edilmediği için cevap hipofizer apopleksi de olamaz. Peki lenfositik hipofizit olabilir mi? Hayır, olamaz. Neden? Çünkü lenfositik hipofizitte postpartum dönemde hipofiz dokusuna lenfosit infiltrasyonu sonucu difüz büyümüş bir hipofiz bezi vardır. Böyle bir şey de tarif edilmediği için cevap lenfositik hipofizit de olamaz. Ayrıca lenfositik hipofizit vaka sorusunda mutlaka sedimentasyon ve prolaktin değeri yüksek olarak verilir. beş yıldız. Bunun dışında lenfositik hipofizit bir panhipopituitarizm sebebidir. Normalde hipofiz dokusu yetmezliğe gittiğinde düzeyi en erken azalan growth hormon iken bir istisna olarak lenfositik hipofizitte ise düzeyi en erken azalan serum A S T H düzeyidir. beş yıldız. Evet, vakada doğru cevabımız empty sella sendromudur. Geldik ikinci soruya. Yukarıdaki hasta için, yani empty sella sendromu düşünülen bu hasta için bu aşamadan sonra ilk yapılması gereken aşağıdakilerden hangisidir? Empty sella varlığında ilk yapılması gereken acaba eşlik eden bir hipofizer yetmezlik var mı yok mu diye ön hipofiz hormon düzeyine bakmaktır. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Empty sella var. Ne yapalım? Cevap ön hipofiz hormon düzeylerine bakalım.